Merhaba arkadaşlar. Fiat Egea 1.6 Multijet 130 beygir 2022 model aracımla 1000 kilometre uzun yol yaptım. Bunun verilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere 1000 kilometre yaşam bir uzun yol yaptım. 4.3 ortalama tüketim görünüyor. Ortalama 61 kilometre ve seyahat süresi 16,53, yani yaklaşık 17 saat. Burada gördüğünüz gibi yakıt tüketimi, gittiğim mesafe Mardin, Batman tarafına gittim. Orada virajlı yollar vesaire, tabii ki yokuşlar ve inişler çıkışlar da var. Ekstra şehir içinde de veri bulunuyor bunun içinde. Şehir içinde de uzun bir süre hani trafiğe takılma gibi bir durumlar da oldu. O yüzden zaten seyahat süresi çok uzun görünüyor. Yani bu kilometreye göre. O yüzden hem şehir içi hem şehir dışı bir karma gibi tam olmasa da bir nebze görünüyor. Ortalama tüketimi 4.3 çok iyi. Yani bu kadar iyi olabileceğini ben de düşünmemiştim. Şu an için Fiat Egea 2, 2022 130 beygirler şehir dışı için yani harika bir performans sergiliyor. Bunun şehir içi versiyonu, yani sadece şehir içi tüketimini verisini de paylaşacağım sizlerle. İyi günler dilerim.